Bu hayatta herkes kendi hikayesini anlatmak ister. Ve her hikayenin bir sesi vardır. Tıpkı bu toprakların da bir sesi olduğu gibi. Sesini kısmak isteyenler olur bazen. Ama senin iraden ve senin hikayen sanıldığından çok daha güçlüdür. Gücünü vicdanından alan insanların memleketidir burası. Ve bu hikayeyi sen kendi yolunda yürürsen yazabilirsin. Çünkü özgünlüğün vardır seni farklı kılan ve özgürlüğün var seni inançlı bir insan yapan. Anlarsın ki nefes aldığın sürece bu topraklarda senin hikayen hep yeşerecek. Her zaman bir sesin olacak güvenebileceğin ve onunla beraber kararlılıkla yola devam edebileceğin.